Ağır hasta mahpus Turan Çabuk serbest bırakılsın. Pandeminin ağırlaştırdığı hapishane koşulları mahpusların yaşamına yönelik riskleri artırmış, her gün gelen yeni ölüm haberleri endişelerin daha da artmasına neden olmuştur. Hapishanelerde mahpuslara dayatılan insanlık dışı uygulamaların ve hapishanelerin fiziki koşullarının mahpuslar üzerinde yarattığı ağır olumsuzluklar yanında sağlık ve tedavi haklarının sağlanmaması nedeniyle mahpusların ruh ve beden sağlığı üzerinde sürekli ağır tehdit e, yaratan koşullar daha fazla ölüm yaşanmasına neden olmuş, daha fazla ölüm yaşanmaması için acil önlemler alınması gereği ortaya çıkmıştır. beş yüz on birinci F oturmasında bu hafta ağır hasta mahpus Turan Çabuk'un durumunu sizlerle paylaşıyoruz. Halen Metris iki nolu T tipi kapalı hapishanesinde tutulan dördüncü evre kanser hastası elli sekiz yaşındaki Turan Çabuk, on yedi Mart iki bin on altı tarihinde tutuklanmış, böbrek kanseri tanısı konulmasının ardından yirmi üç Mayıs iki bin on dokuz tarihinde tedavi amacıyla tahliyesine karar verilmiş, yirmi dokuz Mayıs iki bin on dokuz tarihinde Van yüzüncü Yıl Hapishanesi Hastanesi'nde sağ böbreği ameliyatla alınmıştır. Tedavisi devam ederken beş Şubat iki bin yirmi bir tarihinde beyin ve akciğerinde metastaz tespit edilmiş, ancak bu arada cezası kesinleşen Çabuk'un infaz ertelemesi talebi sonuçlanmadan yeniden tutuklanmıştır. Beyinde ve akciğerde metastaz yaptığı anlaşılmıştır diyen Van yüzüncü Yıl Üniversite Hastanesi'nin beş Şubat iki bin yirmi bir tarihli raporu ile İstanbul Üniversitesi Onkoloji Enstitüsü'nde tedavisi devam ederken hakkında verilen altı yıl üç aylık hapis cezası Yargıtay on altıncı Ceza Dairesi tarafından onanan Çabuk'un avukatı tarafından Ağrı Cumhuriyet Başsavcılığına başvuru yapılarak ev hapsi dahil olmak üzere bir veya birden fazla yükümlülüğe tabi tutularak hapis cezasının infazının hastalık nedeniyle ertelenmesi için talepte bulunulmuş. Ağrı Cumhuriyet Başsavcılığı yirmi iki Haziran tarihinde talebin reddine karar vermiştir. Başvurucunun bu karara karşı Ağrı İnfaz Hakimliğine yaptığı başvuru ise hapis cezasının infazının hastalık nedeniyle ertelenmesine yönelik yasa maddelerinin terör suçlarından mahkum olanlar hakkında uygulanmayacağı ve ayrıca yapılan itiraza yönelik herhangi bir somut bilgi, belge veya delil bulunmadığı gerekçesiyle yedi Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde reddedilmiş. Turan Çabuk, infazın ertelenmesi talebine ilişkin itiraz süreci henüz karara bağlanmadan on iki Temmuz tarihinde tutuklanarak Van F tipi hapishanesine konulmuştur.
Turan Çabuk'un avukatı tedbir talepli olarak dokuz Eylül iki bin yirmi bir tarihinde Anayasa Mahkemesi'ne başvurmuş. Anayasa Mahkemesi'nin bilgi talebine karşı Ceza İnfaz Kurumu'ndan verilen cevapta evre dört metastazik renal hücreli karsinom tanısı yanında akciğer ve beyin metastazı olduğu, ilaç tedavisinin devam ettiği, hastanede onkoloji tedavisi düzenlendiği, reçete edilen ilaçların kendisine teslim edildiği, cezaevi tabipliği tarafından sevk edildiği hastanelere zamanında götürüldüğü, ancak cezanın infazının tehiri için cezaevi şartlarında tek başına yaşamını idame ettiremeyeceğine dair yüzüncü Yıl Üniversitesi'nden rapor aldırıldığı, Adli Tıp Kurumu'na sevki için gerekli işlemlerin de başlatıldığı ve üç kişilik odada barındırıldığı bildirilmiştir. Buna rağmen Anayasa Mahkemesi yirmi bir Eylül tarihinde yapılan değerlendirme sonucunda başvurucunun tahliye edilmesine yönelik tedbir talebinin reddine karar vermiştir. Avukatı hastalığın seyrine dair yeni gelişmeler olduğundan hareketle on üç Aralık tarihinde Anayasa Mahkemesi'ne tedbir talepli yeni bir başvuru yapmış, sevk edildiği Adli Tıp üçüncü İhtisas Kurulu bir Aralık tarihinde düzenlediği raporunda Çabuk için hayatını cezaevinde devam ettirebilir demiştir. Bu rapora dayanan Anayasa Mahkemesi on dört Aralık iki bin yirmi bir tarihli ara kararı ile tahliye talebini yine reddetmiş ve Turan Çabuk on dört Aralık iki bin yirmi bir tarihinde İstanbul Metris iki Nolu T tipi hapishanesine sevk edilmiştir. Tüm başvurulara rağmen hapishanede tutulmaya devam edilmesi, tedavi için gerekli koşullar sağlanamayacağından Turan Çabuk'un yaşamına ağır tehdit oluşturmasının yanında son günlerini yakınlarıyla geçirmesi ve gereken tıbbi ve insani bakımın sağlanması da imkansız kılmaktadır. Bu nedenle Turan Çabuk derhal serbest bırakılmalıdır. Ağır hasta mahpus Turan Çabuk ve onun şahsında tüm ağır hasta mahpusların bir an önce serbest bırakılmasını istiyoruz. Hasta mahpusların sağlık ve yaşam haklarının korunması için kalıcı bir çözüm üretilinceye kadar taleplerimizi dile getirmeye, kamuoyuyla paylaşmaya devam edeceğiz. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Turan Çabuk serbest bırakılsın. Tedavi haktır, engellenemez. Tecrit öldürür, dayanışma yaşatır. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Hapishane Komisyonu.